Merhaba arkadaşlar, ben Batirflayqueen Toca Boca. Dün ev yapımı part 1 çektik. Bugün ise part 2 çekiyoruz. Şu tarafta kalmıştık. Şu halılar bence kötü olmuş biraz. Onu düzelteceğim. Fark ettiyseniz ben buraya biraz içecek falan koydum. Onu yapacağım işte. Şöyle şu halıları kaldırayım. Halı çok kötü durmuştu çünkü. Arkadaşlar dün şorta koyacaktım. Şorta koyamadım çünkü arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Yazı tarafı gözükmüyordu. Çok yarısı ya az bir şey gözüküyordu. Yapımı gözüküyordu. Part 1'de gözükmüyordu. O yüzden ben de uzun videoya attım direkten. Şuralara bir şey yapsın. Şöyle. Arkadaşlar ses geldiği için çok çok özür dilerim. Benim sıkıntım değil. Ailem çok bağırdığı için, konuşarak, bağırarak konuştuğu için özür dilerim. Şöyle yapsak. Çok güzel alıyor. Arkadaşlar ben dün bir dakika size bir şey göstereceğim. Bakın şu karakterimi alıyorum. Mesela bir dakika bakın. Oturtamıyorum da şöyle çekmece açılıyormuş. Ben bunu dün öğrendim. Ya bakın ben bu eve binlerce kez yaptım ve hiç böyle bir şey görmedim. Bu sıfırlanmış hali yani. O yüzden öyle. Ya, sıfırlandığı için böyle oldu. Gözlük yakıyor arkadaş. Hı. Daha elbiseleri toplayacağız. Buraları ne yapsam diye düşündüm. Burası koridor olsun diye düşünmüştüm ama buraya tek kalınca da güzel olmuyor arkadaşlar. Ve ben bir şey unutmuşum. Boyamayı. En önemlisi. Kirazlı mı yapsam? Kirazlı da çok tatlı duruyor aslında. Ama kurdele de pek hoş duruyor bana. Bence kiraz ya, kiraz kiraz. Şimdi parke seçiyoruz. <clears throat> Şöyle. Evet. Ama ben buna bir parke yakışır. Evet. Gördüğünüz gibi de yakıştı.
Buraya da spor salonu yapacağım arkadaşlar. Haydi dansa, kaldır beni dansa. O köklere göre. Yoga mat. Şunu açayım. Şuraya koyacağım. Aziz Allah. Şöyle. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Döndürebilsem keşke. Şöyle güzel tuttu. Başka bir şey yok mu? Sporla alakalı. Şunlara koyalım. Burası boş kalıyor arkadaşlar ya. Ben buraya yapacağım. Çünkü burası yapınca çok kötü duruyor. Şöyle dursun. Tamam. Şuraya ağırlıklar falan koyacağım. 15, 10, 5 şöyle koyalım. Tamam. Yoga matımızı şöyle alalım. Şöyle çizgilere bayılıyorum direkt arkadaşlar ya. Tamam. Ay, pembe. Pembe daha hoş gördüm. Tamam. Burası oldu da. Pardon. Pardon. Burası kaldı geriye ya. Gizemli bir şeyler yapmak istiyorum. Şuraya en güzelden koy. Şu da hoş gözüküyor. Şöyle yapalım. Spor salonuna şöyle bir şey düşünüyorum. Gözüküyor. Şurada. Şuraya yapalım. Bunu buraya koyacağım. Bekleyin. Şu raftan Çıt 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 çıt. Yine açalım. Bunu paraları koyalım. Paralar nereden koyuluyordu? Bir dakika. Paralar nereden koyuluyordu? Buldum. Buraya moda şeysi yapacağım. Zilimiz var mıydı? Bakmak istiyorum. Şuraya koyabilirim. Oraya koyayım. Tamam. Haydi nasıl? Arkadaşlar bu şey artık kafamda şey kaldı ya. Burada paracık yok mu ya? Şimdi. Şuraya bakacağım. Heh, buradaymış. Para. Para. İşte paralar. Bence güzeldi. Tamam. Şimdi buraya da süsümüz koyalım. Bu ne ki? Aa, bu çok güzelmiş. Bayıldım. Bunu buraya koyacağım ev soydu. Çok beğendim gerçekten. Ayıcıklar falan çok tatlı duruyor. <gasps> Bir tane çok sevdiğim benim, bakın Toca Boca'da en sevdiğim şey burada herhalde, bilmiyorum. Evet bu. Bunu çok seviyorum. Çok tatlı olduğu için Toca Boca'da en tatlısı bu direkten. Bunu çok seviyorum. Bu da çok tatlı. Buraya geçelim. Burası abidik gubidik şeyler var.
Şöyle. Bakalım. Arkadaşlar istediğim şeyi bulamıyorum. <clears throat> Burada mıydı acaba? Bir tekrar bakacağım, 100 kere geldim. Şimdi şuraya koyalım. Hoşuma gitti. Şuradan toplalardan bir şeyler seçeceğim. Şu hoşuma gitti. Şunu şöyle yapacağım. Ne yapsam acaba? Şunu koyacağım. Tamam. Burası böyle oldu arkadaşlar. Tatlış bir şey. Şimdi ikinci kata geçiyoruz. İkinci kata geçiyoruz arkadaşlar. Heh. Buraya banyo yapacağım şu kısmı arkadaşlar. Buraya yatağım yapacağım. Balkon kendime özel. Buraya dolaplar falan koymayı, makyaj masası. Buraya da mutfak. Mutfak yapacağım direkten. Ve böylece bitecek. Yatağım mı? Yok. İlk baş banyo yapalım. Ya da yok. Mutfak. Burayı da. Bu değil, bu değil. Üç bir arada. Şunu koyacağım. Şu balkonu yapmaya asla düşünmüyorum. Bunu yer değiştirelim. Şöyle yapalım. Şu da güzel duruyor. Seçemedim ya. Bakın ikisi aynı ama renkleri değişik. Bu daha güzel. Aynen. Hı, bu güzel. Durdum. Şimdi geldik buzdolap.
Şunu seçeceğim. Arkadaşlar galiba şu benim odam ve banyo part 3'e kalabilir, bilmiyorum. İyi, güzel oldu. Şimdi geldik masa sandalye. Güzel bir masa arıyorum. Şu. Sandalyemizi de seçelim. Şu. Arkadaşlar, ben bu mutfağı bitirdim. Şimdi banyo. Şöyle olacak. Burası part 3'e kalacak ve bitecek. Sonra dizimize başlayacağız. Şöyle. Arkadaşlar, dizimizin konusunu başlatıyorum. Okul. Direkt okulla alakalı olacak. Bu bir ipucu. Güzel oldu. Şu güzel duruyor. Aynamızı koyalım. Hı. Tamam. Güzel durdu. Şimdi tuvalet. Bu halımızı seçelim ve video bitiyor arkadaşlar. Part 3'ü bu videoyu izleyene kadar zaten çekmiş olacağım ve yüklenmiş olacak direkten. Halımızı seçip bitiyor. Ve duvar yaptıktan sonra.
Şu. Tamam. Duvarımızı yapalım. Ses geldiği için özür dilerim. Tekrarlıyorum. <laughs> Yakışmadı. Şu yok. Şu iyi. Şunun şeysi daha güzeldir. Evet. Bunu seçelim. Ve bu çok iyi oldu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı da unutmayın.